Herkese selamlar, sevgiler. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır patatesi, yumuşacık etiyle hemen hemen herkesin bayıla bayıla yiyeceği çökertme kebabı tarifiyle geldim. Küçük püf noktalarına dikkat ederseniz siz de tam kıvamında bir çökertme yapabilirsiniz. Hadi buyurun tarifine geçelim. Öncelikle eti marine edeceğim. Bir tane orta boy soğanı rendenin ince tarafıyla rendeliyorum. Soğanın sadece suyunu kullanacağım. Bu kadar su yeterli. Tabağı kenara alıp şimdi etini doğrayacağım. Dana bonfile ya da büfteklik et kullanırsanız iyi olur. Ben etimi dondurucudan çıkartmıştım. Tam böyle erimeden dilimliyorum. Bu kıvamdayken doğraması daha kolay oluyor. Jülyen şeklinde doğrayacağım. Çok uzun olacağını düşündüğüm için tekrar ortadan kestim. İnce ince doğruyorum. Burada yaklaşık 700 gram et var. 3-4 kişilik aile için 500 gram et yeterli olur. Siz de kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Tabii bu tarifi et yerine tavuk etiyle de yapabilirsiniz. Etlerimi jülyen şeklinde ince ince doğradım. Şimdi etlerin üzerine rendelediğim soğanı süzgece alarak suyunu sıktıracağım. Soğanı iyice ezerek suyunu çıkarttım. Etlerin üzerine bir çay bardağı da süt gezdiriyorum. Baharatlarını da ekleyelim. Ben kekik, kimyon, karabiber ve toz kırmızı biber kullandım. Siz de damak zevkinize göre baharat ekleyebilirsiniz. Etleri elimle iyice harmanlıyorum. İyice karıştırdıktan sonra üzerini streçle kapatıyorum. Etleri yaklaşık 2 saat buzdolabında dinlendirelim. Etleri 2 saat buzdolabında dinlendirdim. Şimdi süzgece alıyorum. Etlerin suyunu süzgeçte bir süre süzdürelim. Şimdi patateslerini hazırlıyorum. 5 tane orta boy patates doğrayacağım. 3-4 tane de yeterli olur. Ben biraz fazla yaptım. Önce ince ince dilimliyorum.
Dilimlediğim patatesleri kibrit çöpü kalınlığında doğrayacağım. Patateslerin çıtır çıtır olması için ince doğramak gerekiyor. Doğradığım patatesleri önceden hazırladığım soğuk suyun içine atıyorum. Soğuması için suyun içine 4-5 tane buz kalıbı atmıştım. Patatesleri iyice ovarak nişastasından temizleyelim. Patatesleri böyle iyice ovduktan sonra yaklaşık 15 dakika suyun içinde beklettim ve süzgece aldım. Süzgeçte iyice süzüldükten sonra da böyle temiz bir bezin üzerine alıyorum ve havlu kağıtla iyice kuruluyorum. Bu şekilde yaparsanız patatesler kızartırken sıçramaz. Geniş bir tavaya 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağ alıyorum. Ben zeytinyağı kullandım, ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Yağ iyice kızdıktan sonra süzülen etleri tavaya aldım. Önce yüksek ateşte mühürleyeceğim. Hemen sulanmaması için hızlı hızlı karıştıralım. Etlerin rengi değişene kadar karıştırarak mühürledim. Artık sulanmaya başladı. Şimdi tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Etler yumuşayana kadar pişirelim. Eğer yumuşamazsa biraz sıcak su ilave edip pişirmeye devam edebilirsiniz. Etler yumuşadı, suyunu iyice çekti. Etin daha da lezzetlenmesi için dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı ilave ettim. Bir yemek kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Salçayla beraber de 1-2 dakika karıştırarak kavuralım. Yarım tatlı kaşığı kadar da tuz ilave ettim. Dilerseniz bir miktar da baharat ekleyebilirsiniz. Ben baharat eklemedim.
Et aşamasını bitirdik. Şimdi ocağı kapatıyorum ve tavanın kapağını da kapatıp tavayı bir kenara alıyorum. Patatesleri kızartmaya başlamadan önce domates sosunu hazırlayacağım. Küçük bir tavaya 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. 1 tatlı kaşığı domates salçası ekledim. 1-2 dakika kavuralım. Yazdan yaptığım bir kase domates sosunu ekliyorum. Siz 3-4 tane domates de rendeleyip ekleyebilirsiniz. 2-3 dakikada domates sosuyla beraber pişirelim. Sosa biraz kekik ve tuz ekleyelim. 2-3 dakika biraz kendine çekene kadar kaynattım ve tavayı kenara aldım. Ocağa kızartma tenceresine aldım. Şimdi patatesleri kızartacağım. Patatesleri ne kadar bol yağda kızartırsanız o kadar çıtır çıtır olur. Yüksek ateşte kızartın ki çok fazla da yağ çekmesin. Bir taraftan da çökertmenin en üstüne dökmek için pul biberli tereyağı yapıyorum. Patateslerin çıtır çıtır olması için dediğim gibi bol yağda yüksek ateşte kızartın. Böyle sapsarı kızarsın. Kızardıktan sonra havlu kağıt serdiğim tabağın içine alıyorum. Havlu kağıt patateslerin fazla yağını alacak. Şimdi servis tabağını hazırlamaya başladım. Patatesler çıtır çıtır olmuş. İster benim gibi ayrı ayrı tabak hazırlayabilir, isterseniz de ortaya büyük bir servis tabağını hazırlayabilirsiniz. Patateslerin üzerine hazırladığım tuzlu sarımsaklı yoğurt sosundan döktüm. Yoğurdun üzerine domates sosundan döküyorum. Etleri tavada biraz ısıttıktan sonra sosun üzerine koyuyorum.
En üstüne de pul biberli tereyağı döktüm. Etler yaptığımız sosla gerçekten çok lezzetli, yumuşacık pamuk gibi oldu. Patatesleri de çıtır çıtır oldu. Çocukların da büyüklerin de seve seve yediği başlı başına bir ana yemek. Yanına başka bir şey yapmaya hiç gerek yok. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen beğeni yapmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.